Evet. Bugünler sarımsak dikim zamanı. Elimizdeki sarımsağın Kastamonu Taşköprü sarımsağı ya da yerli sarımsak olduğunu nereden anlarız? Sarımsağın dış kabuğu beyaz. Gördüğünüz gibi bunu kabuğunu açıyoruz. Kabuğunu açtığımızda içinden mor dişler çıkıyorsa bu Taşköprü sarımsağı ya da ata tohumundan üretmiş olduğunuz yerli sarımsaktır. Bu iki sarımsağın aroması ve tadı diğer sarımsaklarda bulunmaz. Teşekkürler.